Hadi kalk ayağa serseri. Neyin var senin ha? Dişçi okulundan mı atıldın ha?
Onun kuzeniydi. Biliyor musun bunu niçin yaptı? Dişlerini çekmek için. 32 dişini birden. Bir adam böyle bir şeyi nasıl yapabilir? Asla anlayamayacağım.
Bu işi yapmak çok hoşuna gitti değil mi? Hadi gir içeri. Hadi.
İşte Rod. Bunun bir resmini çekmek ister misin? Ne oldu Aşır? İyi misin?
Evet.
Hey, özür dilerim.
Hayır, ben biraz kırıklığım vardı. Aç kutuyu.
Emin misin?
Evet. Ne halt ediyorsun?
Dur. Ne buldun?
Patron. Yeni yapılmış.
Ne dersin Rod? Bu sağlam yapılmış duvarlar arasında ne bulmayı bekliyoruz? Küçük bir bilmece oyunu ha Rod?
Ne dersin? Yıkalım mı?
Tabii.
Bende alet var.
Bu sağlam yapılmış duvarlar arasında ne bulmayı bekliyoruz?
Tanrım, koku. Of.
Devam et.
Hamileydi. Yavrularını orada doğurdu.
Tümünü yık Luke. Oraya duvarla kapattın ha.
Cesedi yiyorlar.